Merhaba arkadaşlar. Uzaktan eğitim dersine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz süzme işlemi olacak. Tabi bu konu önemli. Süzme temel genel kimya ve birçok laboratuvarda uyguladığımız bir işlem ama bunu ne kadar doğru yapmalıyız? Süzme türleri nelerdir? Bunlara bir göz atacağız. Evet, baktığımızda önceliğe göre, yani ilk başvurmamız gereken konuya göre dekantasyon. Bu yöntemde şekilde gördüğünüz gibi dipte çöken, oldukça büyük partiküllere sahip olan bir yapımız var ve bu yapı bulanmadan dipte duruyor. Biz bu üstteki sıvı kısmı su kısmını ya da işte herhangi bir çözücü kısmını aktarıyoruz. Bu dekantasyon yapabiliyorsak eğer tabii ki buna başvurmamız gerekiyor öncelikle. Ondan sonraki kısımda adi süzme, basit süzme dediğimiz adi süzgeç kağıdı ile yaptığım süzmedir ki burada adi süzgeç kağıdından anlamamız gereken bir kere bu ucuzdur. Bir de bunların büyüklükleri, gözenek büyüklükleri oldukça büyüktür. Bu sebeple de hızlı bir süzmeyi sağlar. Tabi adi süzme, basit süzme yaparken diyelim ki çökelek dibe doğru çökelme eğiliminde olabilir. Üst kısmında bir kısım kalabilir. Bu işte şekildeki gibi bu çökelek varsa bulanmadan dekanta edebiliriz alt kısma, işte beher, erlen neyse onun içine. Ama ne zaman ki bulanma başlar o zaman üst kısımdan artık süzme işlemini gerçekleştiririz. Bu bazı durumlarda olur. Büyüklüğe göre değişir. Çökeleğin büyüklüğüne göre. Bazen de olmayabilir ama eğer süzme işlemini hızlandırmak istiyorsanız boşu boşuna beklemeden buraya direkt dekante edebilirsiniz. Süzme işleminde adi süzgeç kağıtlarını kullanıyoruz demiştik basit olanda. Eğer burada adi değil de kaliteli süzgeç kağıtları kullanmak istersek mavi, siyah, beyaz diye temel bir sınıflandırma var açıkçası. Çok da buraya takılmamak lazım. Önemli olan buradaki gözenek büyüklükleridir. Farklı sağlayıcı firmalar var. Bu firmalardan bu kaliteli süzgeç kağıtlarını alıyoruz. Bunlar hazır kesilmiş oluyor. İşte biz adi süzgeç kağıtlarını kendimiz makasla kesiyoruz. Hunimizin büyüklüğüne göre. Ama bunlar genel anlamda yine çaplar değişmekte ama yuvarlak bir şekilde kesilmektedir. Onu da şimdi size göstereyim. İşte yuvarlak dediğimiz kesilmekte olan durumları bunlar. Beyaz, siyah, mavi türleri olabilmekteydi.
En küçük boyutları mavi. Tabi burada <laughs> gravimetrik analizlerde önemli kullanımları var. Bunlar çok düşük miktarda kül bıraktığı için tartıma dayanan analizlerde kullanımlarında fayda var. Bir de vakumda süzme var. Burada gördüğünüz gibi iki düzenek var. Bir tanesi Nutsche erleni, üstündeki Nutsche hunisi vakum pompasına bağlı. Bu su trompuna da bağlı olabilir. Diğer tarafta da bu buncher hunisi diye de geçebilir. Bu gooch krozesi. Burada ise sinterlenmiş cam var. Burada da yine vakum yapılabilmekte. Burada genel anlamda bir süzme işlemi yapıyorsak, burası çok önemli. Bir süzme işlemi yapıyorsak, süzgeç kağıdımızla reaksiyona girebilecek malzemeler olabilir. Evet, süzgeç kağıdımızla reaksiyona girebilecek malzemeler olabilir. Biz işte adi süzmede, süzmede, vakumda süzmede biz bu kağıtları kullanıyoruz. Ama kullanamıyorsak sinterlenmiş cam, burada delikli çeşitli bu genişlikte cam bir filtre var. İşte o zaman süzgeç kağıdı kullanamadığımız zaman bunları kullanıyoruz. Nedir bu Nutsche hunisine süzgeç kağıdı nasıl kesilir? İşte ters çeviririz. Bir yuvarlak çizeriz bunun boyutundan. Sonra o yuvarlağı iç kısmını şuradaki kalınlığına, et kalınlığına göz önüne alarak keseriz ve tam birebir bunun yüzeyine oturmasını bekleriz. Bunun videosunu birazdan izleteceğim zaten. Burada bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Su pompası ya da vakum kullanıyoruz. Şurada şunu söyleyelim. Bu adi süzme ve normal diğer süzmede tabii ki bir yer çekimi kuvveti söz konusu. Vakumda ise bir pompa ya da su trompuyla vakum yapıyoruz. Santrifüj ile ayırma var. Santrifüj ile ayırmada ki durum şu. Santrifüj aletimiz biliyorsunuz merkez kaç kuvvetiyle partiküller bu santrifüj tüplerinin cidarlarına, kenarlarına merkez kaç kuvvetiyle yapışmakta ve böylelikle dekante ederiz. Üst kısımdaki kısmı atarız. Tabi burada bulanmaması önemli. Bunu ne zaman kullanırız? Bunu şu zaman kullanırız. Diyelim ki adi süzme ve normal kaliteli süzgeç kağıtlarından geçen bir partikülümüz varsa o zaman son çare olarak santrifüj aletine gideriz. Bu biraz daha uğraştırıcıdır açıkçası. Bir de her yerde olmaz. Her kullanıma her zaman açık olmaz. Çok küçükse zaten Yüksek maliyeti var. Her yerde olmayan bir cihaz. Sonuç olarak böyle bir kullanım var. Vakumda süzmeyi anlatırken bir şey daha atladık. Vakumda süzmede kullanım amacı şudur. Eğer bir süzme yapıyorsak ve hızlı olmasını istiyorsak vakumda süzmeye başvuruyoruz. Bir kullanım alanı bu. İkinci bir kullanım alanı, süzgeç kağıdı eğer kötüyse gooch krozelerili olanları kullanıyoruz. Bir üçüncüsü ise sabun gibi su çekme özelliği çok fazla olan malzemeleri süzmede bu aletleri kullanmamız gerekiyor. Cam malzemeleri kullanmamız gerekiyor. Burada farklı markaların farklı kodları var. Bu kodlara göre süzme işleminin hızı değişmekte. İşte burada 5 numaralı olanlar çok hızlı gibisinden işte 1 hızlı, yavaş 3 numaraymış gibi. Buralara çok takılmamak lazım. Açıkçası firmaların kendi kataloglarında hangisinde ne kadar gözenek olduğunu yazarlar. Biz de ona göre alırız. Mavi en küçük olanı demiştik. Siyah en büyük, beyaz da orta olanı demiştik. Şimdi süzmeyi biz iki sebeple yaparız. Süzme nedir? Özellikle bunun da üstüne geçelim. Bir karışımda sıvı fazı katı fazdan ayırmak için uygulanan işleme süzme diyoruz. Sıvı ya da çökeltiden katı safsızlıkları uzaklaştırmak için bir süzme yaparız. Veya bir çözeltide çöken ya da kristallenen katı ürünü, yani bu bizim işimize yarayan kısım, ürünü sıvı kısımdan ayırmak için kullanırız. Özellikle kristallendirme deneylerinde bu iki maksat için kullanımını sıklıkla görürüz. Bir safsızlıkları süzeriz. İkincisinde de kristalleri ayırmak için süzeriz. İki şekilde uygulaması var. Az evvel de söyledik. Basit bir süzme, bir de vakumda süzme, Nutsche ya da buncher hunileri, yine gooch krozeleri, Hirsch hunileri, bir sürü çeşitleri var burada vakumda süzme için. Basit süzme tekniği, huniye yerleştirilen süzgeç kağıdının üzerine aktarılan çözelti yer çekim etkisiyle süzme işlemini yapıyordu. Bu vakumda işte dediğimiz gibi dışarıdan bir vakum pompası ya da su trompu gerekliydi. Burada hunilerin işte plastik camdan olduğunu söylemiştik. Aynı zamanda huninin alt kısımdaki boru kısmının uzun ya da kısa olduğunu söylemiştik. Uzun olanlar açıkçası daha iyi bir süzme, daha hızlı bir süzmeyi sağlar. Ama bu kristallendirme olayına geldiğinde bunu kullanmak doğru değildir. Çünkü genel anlamda Bu dışarıdan daha fazla havayla temas ve soğumayı sağlar ve böylelikle de orada kristaller oluşmasını ve huninin tıkanıp süzme işleminin durmasını sağlayabilir. O yüzden o durumlarda borusu, alttaki huninin borusunun kısa olması gerekir. Kalitatif kullanmamız gerekir. Kantitatif huni kullanmamamız gerekir. Şimdi basit süzmede biz bir koni haline getirdiğimiz bir süzgeç kağıdını kullanabilmekteyiz. Bu süzgeç kağıdı biraz daha yavaş yapar ama yüzey alanında az olduğu için de madde zayiatını daha az sağlar ve yapması da kolaydır. Kırmalı süzgeç kağıdını yapması oldukça zor ama yüzey alanı fazla. Bu yüzey alanının fazla olmasından kaynaklı olarak da hızlı bir süzme ama zayiat, yüzeye yapışmadan kaynaklı zayiatlar olabilmektedir. Şimdi bir süzme işlemi yapıyorsak süzme işleminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Burada şeklimiz de var. Hem şekil üzerinde gösterelim hem de açıklayalım. Şimdi bir kere iyi bir süzmede ilk başta demiştik ki dekanta edebiliyorsak üst kısmını dekante ederiz demiştik. Eğer bunu yapıyorsak direkt beherden şu alt kısma, süzüntünün biriktiği kısma yapıyoruz bunu. Önemli olan ikinci kısım, eğer huni konik şeklinde bir katlama yaptıysak süzgeç kağıdında yüzey alanı daha az olan, burada ne yapıyorduk? Çözücü ile bu süzgeç kağıdını huniye yapıştırıyoruz. Bunu neyle yapıyoruz? Buradaki çözeltideki çözücü neyse, su olabilir, etanol olabilir, neyse bunu yapıştırıyoruz. Amacımız ne? Burada bir yer çekimiyle süzme var. Bu süzmeyi daha kaliteli yapmak için buradaki yapılan yer çekimi kaynaklı oluşan vakumun yok olmaması için, buralardan hava almaması için, şu kenarlardan hava almaması için bunu güzelce yapıştırmamız lazım. Şimdi biz genelde öğrencilerde şunu görürüz. Sürekli laboratuvarda ucuz olduğu için biz öğrenci laboratuvarında tabii ki suyu çalıştırıyoruz öğrencilere. Suyu çalıştıra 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 sanki hep böyle bunun suyla ıslatılıyormuş gibi bir algısı ortaya çıkar. Öyle değildir. Adam mesela şurada kloroformlu bir şey süzecek olursa ve burayı suyla ıslatırsa kloroform buradan geçmeyecek ki. İki faz birbirini itecektir. Ve bunu ben gördüm. Bu şekilde çalışan, niye süzülmüyor hocam diyen arkadaşlarınızı da gördüm. Bu 4. sınıfta dahi olabilen bir şey. Hep böyle suyla çalıştığım için sanki suyla ıslatılıyormuş gibi bir algı var. Bu algıyı yıkıyoruz arkadaşlar. Evet, baktığımızda şekil ve ikinci şeye baget beher temas. Şimdi bu bagetimiz Bu döktüğümüz beherin ucuna değer. Bu ucuna değince bu baget boyunca sıvı akmaya başlar. Böylelikle herhangi bir dökülme, saçılma olmaz. Bu cam baget de süzgeç kağıdına tam değmez ki delinmesin ve aşağı katımız geçmesin. Süzgeç kağıdının delinmemesi gerekiyor. Şimdi burada hunimiz beherimize temas halinde ki şuradan akan süzüntü damlalar halinde sağa sola sıçramaz. İkinci, üçüncü, dördüncü husus ise şuradaki boru kısmının şuradaki süzüntü kısmına girmemesi. Eğer burası girerse bizim süzme işlemimiz artık gerçekleşmeyecektir. Durma noktasına gelecektir. Daha sonra süzme işlemimiz bitti ama çoğunlukla bu beherin dibinde katımız kalır, ürünümüz kalır. Biz bunu istiyoruz. Ne yaparız? Şu alt taraftaki süzüntüden damlalıkla alıp çalkalayıp tekrar tekrar dökebiliriz. Ya da çözücüsüyle dökebiliriz. Çözücüsünü döküp yıkayıp aktarabiliriz. Tabi burada şuna dikkat etmemiz lazım. Prosedürlerde bazen der ki soğuk suyla yıka. Soğuk suyla yıka. O zaman demek ki burada soğuk su kullanmak gerekir. Soğuk suyla bir yıkama işlemi yaparız. Ya da etanolle yıka gibi ya da sıcak suyla yıka gibi bu tip işlemler yazıyorsa ona dikkat ederek yine buradan alıp aktarma işlemini yapabiliriz ve katıyı alabiliriz. Burada yıkama işlemi yine az evvel söylemiş gibi olduk ama sonuç olarak yıkama işleminde prosedürde soğuk suyla yıka diyorsa muhtemelen sıcak suyla ya da oda sıcaklığında suyla buradaki katının çözüneceği ve alt tarafa geçeceği ve veriminin düşeceği anlamına gelir ki biz bunu istemeyiz. Buna dikkat etmemiz gerekir. Etanolle yıka diyebilir. Etanolle yıkamamızın sebebi de yine polarite kaynaklı malzemenin çözünmesini engellemek ya da etanolün çözebileceği başka safsızlıklar vardır. Onları aşağı doğru indirmek olabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Yine çözücü ile yıkama dedik ve uygun ortamda kurutma. Artık bu uygun ortam nedir? Bunu söylemiş miydik sizlere daha evvel bilmiyorum. Bazı malzemeler havadan nem çekebilir. Bazıları etüvde kurutulabilir. Bazıları vakum desikatöründe kurutulabilir. Böyle hava atmosferinde kurutulabilir. Vakum etüvünde kurutulabilir. Böyle özellikleri vardır. Bunlara dikkat ederek bir kurutma işlemini yapıyoruz. Şimdi burada basit bir süzgeç kağıdı nasıl katlanır? Gördüğünüz gibi bu kare şeklinde de olabilir ya da biz yuvarlak şekilde de kesebiliriz. İkiye katlıyoruz, sonra ikiye katlıyoruz, sonra 3 katlı bir taraf oluyor, bir katlı bir taraf oluyor ve şu şekilde Son haline geliyor. Şuradaki kısmı makasla kesebiliriz. Bu yüzeyin direkt yapışmasını sağlar huniye biraz daha. Huninin boyutuna göre süzgeç kağıdımızın çapını değiştirebiliriz, kesebiliriz, istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Burada da kırmalı süzgeç kağıdı var. Kırmalı süzgeç kağıdı biraz daha sıkıntılı, yapması kolay değil, zaman alıcı ama yüzey alanından dolayı hızlı bir süzme gerçekleşmekte. Gördüğünüz gibi ilk baş ikiye katlıyor. Yan tarafta da şematik olarak gösterim var. Sonra bir daha ikiye katlıyor. Gördüğünüz gibi katlama işlemi sona erdi. Evet, burada da vakumda süzmeyi görüyoruz. Gördüğünüz gibi Nuçe hunisi ve Nuçe erleni var. Güzelce bir sabitleme yapmış. Sporun sağlamlığına baktı. Hortumu kalın olması önemli. Çünkü vakumla beraber bu hortumlar küçülmekte. Nuçe erlenine Nuçe hunisini takacak. Nuçe hunisinin gördüğünüz gibi delikleri oldukça büyük. Şurada bir plastiği var. Bu plastik daha iyi oturmasını sağlıyor sisteme. Ve süzgeç kağıdı elinde, süzgeç kağıdı direkt oradaki üst kısma tam olarak uygun. Bununla ilgili olarak birazdan gösterim olacak zaten. İki tane filtre kağıdı kullanmış mesela daha iyi bir süzme yapmak için. Tek de kullanılabilir, iki tane de kullanılabilir. Evet, burada süzgeç kağıdının nasıl konması gerektiğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi küçük olmayacak, büyük olmayacak, tam içerisine oturacak. Bunun için ne yapıyorduk? Bunun için ne yapıyorduk?
Süzgeç kağıdımızı üstüne bu hunimizi yerleştiriyoruz ve sonrasında huninin hizasında kalemle çiziyoruz. Sonra şu et kalınlığına göre iç kısımdan biraz daha içeriden keserek bu süzgeç kağıdını tam buna göre ayarlayabiliyoruz ya da süzgeç kağıtlarını buna göre hazır ölçülü de alabiliriz. Şu araya tuzak konulabilir ya da sisteme direkt takabiliriz. Burada vakum sağlayan otomatik sistemleri var kendilerinin. Onu takacaklar. Ama diyelim ki buradaki çözelti bu tarafa kaçmasın diye araya bir tuzak da konulabilmekte. Onunla ilgili yine bir görselimiz olacaktı. Hortumun kalın olması gerektiğini söylüyoruz çünkü o buruşacaktır ve işlemi sonlandıracaktır. Evet, boruyu takıyor, vakum sistemi tam olarak hazırlıyor. Suyla bir ıslatma yapıyoruz. Süzgeç kağıdımızı tam olarak yapıştırıyoruz sisteme. Evet, karıştırarak yapmak istedi. Tamamını aktarıp dibinde kalmasını pek istemedi. Bu malzeme şimdi onun içine dökecek ve hızlı bir süzme olacak. Dikkat ederseniz elindeki spatüle dokundurarak yaptı ki sağa sola sıçramasın ve katıları alabildiği kadar alacak ve sonrasında geri kalan kısmı da piseti içerisindeki çözeltiyle yıkayarak alacaktır ve içerisine ekleyecektir. Gördüğünüz gibi burada şu anda bir yıkama yapıyor. Tüm malzemeyi almaya çalışıyor. Verimi arttırmak için bu hassasiyeti bizim göstermemiz gerekiyor. Evet, burada da gördüğünüz gibi buncher hunisinin yapısı, yine gooch hunisi dedik ki sterlenmiş camdan oluyor. Bu ikisi porselen, bu cam. Burada da Hirsch hunisi var. Yani ikisi birbirine aynı gibi ama bir açılı biraz daha. Burada yine bir mesela burada tuzak kullanılmış gördüğünüz gibi. Tuzakta Bunu emniyet amaçlı kullanıyoruz dedik. Ama tuzağa şöyle bir şey diyeyim. Şu uçla bu uca bakın. Biri aşağıda, biri yukarıda. Esasen vakum yapan kısmın burada olması lazım. Yani bunun buraya takılması lazım. Vakumun burada olması lazım ki alta bir şey dökülürse vakum çekmesin. Bunu söyleyebilirim burada. Bu şekil olarak bir hata var burada. Buradaki sistemleri göreceğiz yavaş yavaş zaten. Burayı da geçelim. Evet, şimdi kristallendirme işlemine geldiğimizde süzme işleminde biraz daha farklı durum var. Çünkü bu kristallendirmede kaynama noktasında doygun çözeltiler hazırlıyoruz ve soğutmayla bunların kristallenmesini bekliyoruz. Ama bu kristallenme tabii ki hızlı gerçekleşebilir huni içerisinde ve süzgeç kağıdı içerisinde. Bu sebeple de süzmede sıkıntılar yaşayabiliriz. Çünkü kristallerin üstte değil, bu sefer beherin içerisinde yavaş yavaş oluşmasını arzu ediyoruz. Hızla kristal oluşumu engellemek için alttaki süzüntü burada ayrıca ısıtılması lazım. Şimdi bir kere kristallenmeyi nasıl engelleriz? Bir buna bakalım. Çözelti süzülürken süzülen kısım alttan ısıtılarak yükselen sıcak çözücü buharı ile huninin ısıtılması sağlanır. Çözücümüz ne mesela? Su. Sulu bir beher koyuyoruz. Açıkçası şuradaki <clears throat> kısmı biraz yani şöyle biraz burası sıkıntılı, şöyle sıkıntılı. Seyreltme işlemiyle beraber biraz şey yapılabilir. Sonraki adım kristallenme adımında sıkıntı olabilir. Tabii şimdi kristallendirme adımını bilmediğiniz için de belki burada bazı kısımlar anlaşılmayabilir. Tekrar edelim. Kristallendirme doygun bir çözelti ve kaynama noktasında doygun bir çözelti. Küçük bir soğumayla beraber kristaller başlayabilir, başlamayabilir. Bu tamamen kristallerin doğasıyla oluşacak malzemeyle ilgili bir durum. Yani günlerce sürebilir, çok yavaş olabilir. Yani aylarca, haftalarca, bir dakikada, 2 dakikada bile kristallenen malzemeler var. Şimdi burada kristallerin Alt taraftaki beherde ya da süzüntüde oluşması gerekiyor. Berrak bir çözelti elde etmemiz lazım aşağıda. Yukarıdan süzdüğümüz kısım sebebi şu: içerisinde aktif karbon gibi renklendirici malzemeleri adsorplayan bir malzeme koyuyoruz. Bir kaşık kadar. Bu ya da yine çözünmeden kalmış safsızlıklar var. Bu. Bunları ayırmak için bir süzme yapacağız. Ama bu süzme nedir? Dediğimiz gibi safsızlıkları ayırmak için alt tarafa geçiş yapmasınlar diye. Ama bizim esas maddemiz süzüntüdeki beher alt tarafa geçen kısımda kalıyor. Sonuç olarak şimdi bunu süzerken kristaller oluşabilir. Biz bunu engellemek istiyoruz. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Çözelti süzülürken süzülen kısmın alttan ısıtılarak yükselen sıcak çözücü buharı ile huninin ısıtılması sağlanabilir. Bu yapılabilir. Burada bunu yaparken aynı çözücüyle bir beher koyarak süzüntünün gideceği beheri içerisine koyduğumuzda bir seyrelme olacaktır. Bu seyrelme kristallenmeyi zorlaştırabilir. O zaman da biraz daha ısıtarak buharlaşmayı sağlamamız lazım ki doygun hale tekrardan getirelim. Ama bazı durumlarda gerekmeyebilir. Çözeltiyi süzmeye başlamadan önce huni üzerinden sıcak çözücü geçirilerek huninin ısınması sağlanır. Evet, çok bir soğukla karşı karşıya kalmaması için daha evvelden ısıttığımız çözücü geçirilir ki bence bu güzel bir yöntem. Kırmalı süzgeç kağıdı kullanılır ki hızlı bir süzme yapılabilsin. Çözelti daha seyreltik hale getirilebilir. Evet, mesela diyelim kristalleniyor. İstemiyoruz bunu. Ne yapacağız? Çözeltiyi bir tık seyreltik yaparsak bu kristaller oluşmayacaktır. Doygunluktan biraz seyreltmeye götürüyoruz. Ama bu kristallenme süresini uzatabilen bir durum. Ama verim anlamında da önemli. Sıcak suyun geçtiği özel huniler de var aynı zamanda. Giriş çıkışı olan huniler var. Buralardan sıcak su geçirilir. Bu huninin ısıtılması sağlanır. Ya da şöyle bir şey yapılabilir. Huni daha evvel şöyle bir beherin üstüne konulur. Biraz ısıtılması sağlanır. Tabi elinizin burada yanmamasına dikkat etmeniz gerekir. Evet. <laughs> Okuduğum üniversite Gazi Osman Paşa Üniversitesi'de o zamandan kalan Osman Çakmak hocamızın ders notları birinci kaynak bu şu anki anlattığımız derste. Diğer kaynaklarımız da burada. Umuyorum iyi bir ders olmuştur, faydalı bir ders olmuştur. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.